Rio'nun bebek bezleri böyle. Baksana şu güzelliğe bak.
Bu bizim şeylerden değil mi?
<laughs>
Kabarcık.
Kabarcık, City of God izleyenler Bubble.
<laughs> Herkese merhabalar. Rio'da yepyeni bir güne daha başladık.
Copacabana'dan selamlar.
Copacabana'dan selamlar. Bugün hava yağmurlu. Geldiğimizden beri bugün 6. günümüz. Hala hava çok yağmurlu. Biz de bu yağmurda ne yapabiliriz diye düşündük. Birkaç tane böyle yerel bölgeye gezeceğiz. Buralara gitmeden önce de su almak için bir markete uğramayı düşünüyorduk. Şimdi dedik ki madem bir markete giriyoruz. Bu çok merak edilen bazı konular işte markette ne kadar fiyatlar diye. Bir şuna domatesin kilosu ne kadar?
Domatesin kilosu ne kadar?
Şu an gideceğimiz yer buranın Migros'u gibi bir yer. Zona Sul diye geçiyor adı. Böyle mi okunuyor bilmiyorum ama yazılışı bu.
Ve size marketin biraz genel içini de göstereyim. Çünkü biz gittiğimiz yerlerde marketleri gezmeyi çok seviyoruz. Farklı renkler, farklı kokular, dil bambaşka, kimse birbirini anlamıyor ama ürünler her yerde aynı. Logoları değişiyor ama her şey aynı.
Evet, benzer. <laughs> O yüzden de şimdi bir tane böyle markete gireceğiz.
<laughs>
Bulduğumuz ilk Zona Sul'a gireceğiz. Çünkü en geniş market zinciri buradaki o.
Bu mu? Yok.
İçeri yok, burası başka.
Bu da fena değil ama.
İçerisinde yok yok. Kamerayı aşağı indirdik. Bir anda adamın teki yanımıza geldi. Burada şimdi bu işler biraz tehlikeli. Şu anda yüzüm falan gözüküyor mu bilmiyorum. Kusura bakmayın lütfen, videoya böyle başlamak zorunda kaldık.
Bir giriş oldu.
Sert bir giriş oldu.
Evet, devam edelim.
Devam edebiliriz herhalde.
En kapkaçın olduğu yerlerden biri.
<laughs> Kusura bakmayın tekrardan. Şu anda Copacabana bölgesindeyiz. Bu bölge böyle sahil kısımları, hani daha böyle ne kısmı diye geçiyor değil mi burası?
Yani plajların olduğu yer burası. Zona Sul diye geçiyor burası. Güney bölgesi diye geçiyor. En turistik yeri burası. En bilindik yeri. Dünyanın en meşhur plajından bir tanesi burası.
Aynen öyle.
Copacabana.
Zaten en meşhur iki plaj, hani burada Ipanema desem hepinizin aklına bir şey canlanır. Copacabana deyince de canlanır. Bu iki plajda da ayrı ayrı kaldık. Şimdi bugün de Copacabana tarafındayız. Ve hadi gelin şimdi hep birlikte markete doğru gidelim.
Markete giriyoruz.
Şimdi karşımıza Zona Sul çıkmadı.
Yürü yürü yürü.
<laughs> Cüzer.
Zona Sul bulamayınca onun yerine Sul. Bakın oraya gireceğiz şimdi.
Şuzer. Evet.
Oradaki fiyatları karşılaştıracağız.
Hop.
Önce promosyondan başlayalım.
<laughs> Böyle bir girdik. Şimdi ilk önce bu tarafta meyveler var.
Ananasın burada tanesi un dediğine göre bir tanesi <clears throat> 5.99.
Şöyle bir alalım. Oo, bol sinekli. <laughs> 5.99 riyal.
Bakalım ne yazıyor açıklamasında.
Bakar değişik bir şey. Bu, ha, mama papaya. Tamam.
Papaya mı?
Bu mama papaya farklı papaya türü galiba.
Ne kadar fiyatı?
Bunun 3.49. Benim asıl merak ettiğim konu işte bu.
İşte geldik.
Evet. Bunu tanıyorsunuz. Ne olduğunu biliyorsunuz. Ama normalde Türkiye'de gördükleriniz şu yarısı kadar herhalde. Burada böyle kocaman kocaman var. Kokusu yok.
Dolayısıyla fiyatı aslında iki katı değil mi bunun?
<laughs> Normalde olması gereken iki katı.
Avokado ve bu aşağı yukarı Türkiye'dekinin ortalama iki katı, 2,5 katı civarında. Fiyatı ise yarısı kadar. Kilogramı 3.99, tanesi değil.
3.99. Evet, tanesi kilosu. Bu kaç kilodur acaba?
Türkiye'de ortalama tanesi en son hatırladığım 10 liralara falan geliyordu.
10 lira civarındaydı.
Muz da yine kilosu 8 liraya falan denk geliyor aşağı yukarı.
7 reale geliyor.
Oo, çikita.
Ama kokusu çok yok. Gayet güzel değil.
<laughs>
Meyve bölümünü geçtik. Meyveleri gördük.
Yumurta bakalım.
Yumurta.
Ama galiba organik burası.
Sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi. Bu arada biz her sabah kahvaltıda 2 tane yumurta yiyoruz. Dünyanın neresinde olursak olalım. Bütün dünyada kahvaltılarda yumurta bulabiliyorsunuz. Hani bu büyük bir avantaj. Eğer sabah kahvaltı bitiminizde yumurta varsa o zaman her yerde yiyebilirsiniz. Dünyanın her yerine aynı şeyi bulabilirsiniz. Bu yumurtayı yemek sabahları, çok farklı bilgi de vereyim Tolga arada. Neye yarıyor? Bütün gün tok kalıyorsunuz. Akşamüstü 3-4 gibi herkesin böyle bir şeker düşer ya. Yumurta yediğim sabahlarda bana mesela olmuyor. Şimdi gelelim yumurtanın fiyatını karşılaştıralım. 5, evet.
20.
20'li paketi 20 riyal, yani tanesi 1 riyale denk geliyor yumurtanın. Bir tane acaba Tolga diyorum ki ben Costalarla mı karşılaştırsak? Costa çünkü birebir aynısı. 23.99.
Yarım kilosu.
Yarım kilosu. Bir de şöyle jel olanı var. O da 22.99. Gel.
Geldik yine ana besin öğelerimizden biri olan ekmeğe.
Ekmeğe. Ekmek bildiğiniz normal tost ekmeği. Bizde de işte farklı markalarınkiler satılıyor. Türkiye'de 5.39 riyal <laughs> ekmek. Edelim.
Su bulmuştum promosyonda.
Ha?
Su bulmuştum promosyonda.
Tamam, buldum <laughs> promosyonları da tuvalet kağıdı bence çok önemli.
<laughs>
Çünkü bu.
Havlu mu tuvalet kağıdı mı? Galiba kağıt havlu.
Tamam, kağıt havluyu karşılaştıralım. Mesela böyle kaç ikilisi 4.04, hadi 4.49, 4,5 real.
Şimdi biraz daha buzluk bölümüne gidiyoruz. Et fiyatlarına bakalım güzel.
Aa, evet. Heh.
Kilogramı 30 real civarında.
40.
Kilosu etin o 40 lira civarında. Bunun da kilogramı 24 civarı.
Şu kadar pirzola 20 real mi alıyoruz?
Bu arada tabii dana mı kuzu mu yoksa domuz mu bilmiyorum şu anda ama çok
Ben de bilmiyorum ama danadır herhalde.
tavuğa bakalım. Tavuk her yerden burada.
Anlayan var mı? Aşağı yorumlara yazın, bu nedir?
Evet.
Bütün kocaman tavuk gibi duruyor.
Bence hindi gibi duruyor. Çok ağır ya.
Tavuk belki de yoktur, hindi vardır. Yaklaşık 10 real. Ama indirim de normali 15.
O
Şimdi bak, indirimleri, kampanyaları göze alarak karşılaşma yapılmaz Tolga.
kampanyalar yapalım. Öyle bir şey yok. Kurutulmuş etlerimiz var.
<laughs> Sucuk var, sucuk.
Ya galiba karnım acıktı yemeğe mi?
<laughs> Sucuk. Sucuklar 20 real.
Yani sıcak gidersiniz, soğuk gidersiniz, susayacaksınız. Suların yarım litrelikleri yani 500 ml'likleri 1.79. Yani aşağı yukarı 2,5 liraya falan denk geliyor.
2,5 lira. Şişe su Türkiye'den pahalı.
İşte su pahalı evet. Hatta bir yerde galiba işte kola mı bira mı daha ucuzdu diye hatırlıyorum şeyden, sudan.
Evet, devam edelim. Bir de peynir fiyatlarını karşılaştıralım. Burada biz temel gıdaları ya temel gıda ürünleri karşılaştırmaya çalışıyoruz. Tabii burada beyaz peynir yok. Kaşar peyniri, Gouda peyniri var.
Nerede benim ezine peynirim? Of of.
Gouda da herhalde ithal mi? O Brezilya üretimi yazıyor Gouda'nın üzerinde de.
Bak klasik kaşar gösterebiliriz.
Ha?
Aa ne kadar ince satıyorlar bak böyle.
Evet, kaç dilim ki o?
Kesme tahtası beraber geliyor öyle düşünün. Halkın ödeme ama kesme tahtası gibi köpük gibi.
<laughs>
Yaklaşık olarak 38 real kilogram peynirin.
Kaşarın kilosu 38 real.
Ne bulalım? Değişik neler var?
Gel çikolata gezelim.
Çikolata. İşte Tolga direkt çikolatalara doğru yol aldı tabii.
Nestle'nin mesela.
Crunch.
Şöyle
Of, ben lisedeyken ne crunch yerdim, ne kinderler yerdim.
bir tane Crunch, 90 gramlık Crunch çikolata 5.99. Galiba çikolata da çok avantajlı. Bence fiyatlar Türkiye'ye çok yakın. Tamam.
Bence bu kadar şimdilik yeterli.
Tuvalet kağıtlarını soruyordum.
Hah, tuvalet kağıtlarını arıyordum. Bu da çünkü temel bir ürün.
Gel şöyle.
Ne kadara var? Mesela şöyle bir tuvalet kağıdı var. Kaçlı bu? 16'lı. 20 realden. Tabii şimdi indirime girmiş, 13.99 olmuş. 20 realle 23 real arasında değişiyor. Bu kadar. Nedenler için bebek bezlerini de bir karşılaştırma yapalım.
Biliyorum bebek bezleri böyle. Baksana şu güzelliğe bak.
Uy, bizim şeylerden değil mi?
<laughs>
Kabarcık.
Kabarcık.
<laughs> Bubble.
City of God izleyenler Bubble.
Ne kadar pahalı bebek bezi, 105 real.
Prima değil mi bu? Bildiğimiz şey.
Evet, Prima Prima, bu da Prima. Tabii ben şimdi bunları nasıl karşılaştıracağımı bilmiyorum. Tolga, buraya Premium Care falan XXG yazıyor.
105 real mi?
Onları bilemeyiz. Gel gel.
Bebek bezi her yere pahalı. Patata diyor.
Kokmuyor.
Patates.
Aa, patates. Patatese bakın. Ne kadar ilginç bir patates. Patlıcan gel. Patlıcanın kilosu.
Gel abi gel.
Patlıcanın kilosu 5,5 liraya. Yeter. Bir de şuradan bizim bildiğimiz patates havucu da gösterelim. Artık buradan sonra da yemek yaparız.
Tabii canım. Karnım acıktı bu arada.
Patatesin kilosu 5. Havucun da 4,5 real. Soğanın da 3,5. İşte hepsi bu kadar.
Şurada da tatlı kabak var bak.
Aa.
Bu da bizde aynen.
Tatlı kabağı kilosu 2.99.
Dilimle satılıyor. Salatalıklar 5.
Mandioca paranın.
Çeri domatesler 6 arkadaşlar.
Evet, geldik market turumuzun sonuna. Biz şimdi sularımızı alalım ve sonra dışarı çıkalım.
Okey.
Ve market fiyatları videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Biz bu arada ne aldık derseniz 2 tane su aldık. Gidiyoruz çünkü başka bir şeye ihtiyacımız yok. Burada da herhangi bir evimiz olmadığı için. Ve şimdi yola devam. Sonraki Rio videolarına görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Keyifle kalın.